Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Şimdiden sesim için kusura bakmayın. Ee, bu sesle yayın yapmaya çalışacağım. Ee, Beşiktaş'ın galibiyet serisi sona erdi. Ole Hoca ile ligdeki ilk mağlubiyetini aldı Beşiktaş. Ve totale baktığımız zaman Gaziantep Futbol Kulübü'ne Beşiktaş'ın verdiği beş puan var. Bu mağlubiyetin sebeplerini konuşacağız. Beşiktaş diğer maçlar oranla neleri yanlış yaptı, e, nelerde gelişim sağlayamadı da bugün bu mağlubiyet geldi iç sahada. Ve Gio Hoca'nın da Antep maçıyla başlayan, e, aslında öncesindeki Kayseri biraz çözülme başlangıcı, sonra Antep maçıyla başlayan bir kötü gidiş serisi vardı. Ondan önce ligde seri yaptığını görmüştük. E, umarım burada bu mağlubiyet bir yol kazasıdır. Buradan iyi dersler çıkartılır ve devam edilir. E, bunun mağlubiyetin sebeplerine gelecek olursak aslında Selçuk İnan'ın e, maç öncesi yaptığı analizde, e, maç öncesi konuşmasında Beşiktaş'ı iyi analiz ettik. Beşiktaş kadar mücadele edersek, Beşiktaş'tan fazla mücadele edersek bu maçı kazanabiliriz e, di. Ve bence maça baktığımız zaman da maçın en kısa özetini şöyle yapabiliriz. Beşiktaş bugün Antep kadar bence de mücadele etmedi. Antep çok daha mücadeleci bir oyun sergiledi. Makro ve mikro taktiklerde hatalar vardı. Mesela mikro taktiklerdeki hatalardan bir tanesi Beşiktaş'ın golü yediği serbest vuruşta en iyi hava topu hakimiyetine sahip oyuncu olan Felix Uduokhai'nin barajda olması ve golü atan Arda ile Gedson'un ceza sahası içinde eşleşmiş olması. Bu o an yapılan bir hata ya da Beşiktaş'ın on kişi kalmış rakibinden e, taçtan gol yemesi. Çok daha fazla savunma oyuncusu varken, sadece orada üç oyuncu varken taçtan atılan bir top, Maxim'in içeri çevirmesi, e, kenara çekilen bir top ve atılan gol. Öyle de Beşiktaş'ın iki bir geriye düşüşü. Ama e, bu iki bir sadece skor odaklı konuşmamak lazım. Bu iki bir var ama Beşik, Beşiktaş'ın yapamadığı bir e, kısır oyunun devamını da gördük. Bunun sebepleri de var. Bunun sebeplerine de gelelim. Beşiktaş özellikle Ole Hoca ile beraber iç saha maçlarında ilk on beş yirmi dakika daha fazla topa sahip olan, daha fazla baskı uygulamaya çalışan bir takım rolüne girdi ve bunu da bu maçın e, özelinde de bize göstermeye başladı. Yani daha fazla topa sahip olma kısmını. Bu maçta diğer maçlardan farklı olarak sadece dün Svensson'un bir sakatlığı oldu ve Svensson sakatken e, yerine Talha'nın başladığı ve hocanın dediği de zaten Svensson gerideki bizi üçleyen oyuncuydu. Talha da bu maçta bu, bu görevi yapacak dedi. Ki ortalama pozisyona baktığımız zaman da hemen hemen öyle bir şey gördük. Ama orada da e, maç boyunca kötü olan, arkasına yediği her topta e, kötü olan bir Talha vardı ki burada da iyi analiz ettikten, Selçuk İnan iyi analiz ettikten kastından birisi de şuydu. Hem geride üçlü oyun, üçlü oyun kurma, e, kanat beklerini orta sahaya devşirme, orta sahaya kanat beklerini de ekleme, orta sahadaki iki oyuncuyla beraber de kendi oyun kuruluşlarında sürekli orta sahada artı biri bulma. Çünkü Rafa Silva orta sahadaki e, defansif e, konumlanmaya gelmiyor. Önde baskıda Immobile ve Rafa Silva'yı görüyoruz. Orada yani en az üç oyuncu Antepspor'da ve Beşiktaş'ın iki orta sahasıyla beraber karşı karşıya kaldı ve genelde topu sola götürüp soldan pardon sağa götürüp kendi sahalarına götürüp Beşiktaş'ın soluna uzun attıkları ve Talha'nın bir bek olmaması sebebiyle onun arkasını zorlama, oraya Maxim'i de götürerek oraya forvet oyuncularını da sokarak oradan indirdikleri toplarla da oradan çevirdikleri toplarla da Beşiktaş'a sıkıntı çıkarmak üzerine bir oyun planları vardı ki bu oyun planı ilk yarının son artılarıyla beraber son beş altı dakikasında da işledi. Ondan önce bir tane kaçan vuramadıkları net bir pozisyonda vardı. İkinci yarıda da bunu çok fazla denemeseler bile Beşiktaş'ın yaptığı mikro hatalardan dolayı e, maçı kazanan bir Antep gördük. Şimdi Beşiktaş'ın oyunu bir sıfıra getirene kadar bazı bölümlerde iyi oynadı ama e, maçın başından sonuna kadar Beşiktaş'ın oyunu hem e, sahayı düşündüğümüz zaman hem enine hem boyuna çok fazla geniş tuttuğunu, bu genişlikten hiçbir fayda sağlayamadığını, Beşiktaş'ın her tehlikeli pozisyonunda aslında ne kadar birbirine yaklaştırırsa oyuncuları şu sekansları görürse Mario, Rafa Silva, Rashica bu üçlü ne zaman birbirine yakın oynadıysa, ne zaman bu üçlü üçgeni kurabilip oyunu kurabildiyse, ne zaman diğer taraftan Immobile yaklaşabildiyse ki Immobile diğer maçlar oranla daha iyi bir maç çıkardı bugün. Ne zaman bu üçlü, bu dörtlü birbirine yakın oynamaya başladığı zaman sonrasında Beşiktaş'ın atakları, tehlikeli ataklarının geliştiği, daha maçın başında bile böyle dar alandan gelen e, Rafa Silva'nın şutuyla biten bir atak var mesela ki ben sadece bu atakları not almaya çalıştım. Biraz onlardan da faydalanacağım. Beşiktaş'ın işte on yedinci dakikada iyi geldiği, işte Gedson'un Mario'ya, Mario'nun Rashica'ya, Rashica'nın Rafa'ya çevirdiği, onun vurduğu bir top var. Ee, sonrasında yine Talha'nın uzun bir topunda Immobile'nin indirdiği, Rafa'nın e, çalımlarken yerde kaldığı ve bir penaltı kazandığı bir pozisyon var Beşiktaş'ın. Ve sonuçta bunun da golle sonuçlandığı bir atak var. Ama e, ilk yarının geneline de baktığımız zaman yine Antepspor'un istediği, e, Antepspor Futbol Kulübü'nün istediği şekilde, yani çok istemediği durumlara sokamadı Beşiktaş Antep'i. Çünkü e, o o kadar boyuna uzattı ki oyunu, hem enini hem boyunu o kadar geniş tuttu ki oyunu, o yaklaşmaları e, maçın çoğu anında sağlayamadı. Ya mesela, mesela bugün hiç sete oturamadı. Bunun sebebi de bu kadar uzak oynama.
Ya sete oturmak zaten Oli Hoca'nın ilk planı değil ama e, rakibi sıkıştırmak için top sendeyken e, biraz daha sete oturup oradaki ince işleri yapabilmek için işte bu oyuncular birbirine yaklaştırman lazım. Bu oyuncuların birbiriyle yapacağı ikiye birlere ihtiyacım var. Bu oyuncuların kuracağı üçgene ihtiyacım var. Hatta bu oyuncuların yanına yaklaştıracağın oyuncularla beraber oradaki dörtgenlere ihtiyacım var. Onları da yapabildiğin neredeyse her pozisyon senin tehlikeli atağına dönüştü. Yapamadığın her pozisyonda da Antep bir hiç rahatsız edemeden Antep'in üzerine gelmesini sağladı. Ee, peki buradaki sorun neydi? Şimdi e, ilk yarı pas istatistiğiyle devam etmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz rakamlar e, ilk yarıdaki oyuncuların toplam pas isabeti, pas sayılarından bağımsız. E, pas sayılarıyla beraber de e, bunu vermeye çalışacağım size. Burada bir rakam çok fazla göze çarpıyor. E, Gedson Fernandes'in yüzde elli yedi ilk yarıda pas isabet oranının oluşması. Şimdi bunu şöyle desteklemek istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi bu da ilk yarıdaki pas sayıları aslında. Yani ilk yarıdaki toplam istatistikleri görebiliriz burada. İlk yarı Mert Günok on üç, Gedson on dört pas yapmış. Ox da on dört pas yapmış ki Antep'in e, çalıştık dediği planlardan bir tanesi de Ox'un başında sürekli bir tane rakip oyuncunun beklemesi ve Ox'a top aldırmamaya çalışmasıydı. Ox'un sayısındaki düşüşü buradan yorumlayabiliriz. Pas alma sayısındaki düşüşü. E, Gedson'un da bugün yine daha önceki maçlarda gördüğümüz gibi Kayseri maçı haricindeki diğer Oli Hoca maçlarında gördüğümüz gibi daha koşucu özelliğinde olduğu bir maç olduğunu görebiliriz. Ama e, o koşucu özelliğine rağmen bir oyuncu on dört pas yapabilmiş olup bunu sadece yüzde elli yedi pas isabet oranı ile yaptığınızda, yaptığında ve bu oyuncu sizin merkez orta saha oyuncunuzsa orada bir kreatifliğin oluşmasını zaten bekleyemezsiniz. Ki burada Antep'in oyun planıyla beraber Ox'un da o topla çıkışlarda o etkisini göremediğimizde top sadece Emirhan'ın, ki çok iyi yapıyor o işleri. E, gerçekten e, orada üstüne kata kata gidiyor. Orada at-, atacağı hat kıran paslara kalıyorsunuz sadece. Orada geriden Emirhan'ın oyun kurmasına kalıyorsunuz sadece. Emirhan geriden oyun kuruyor. Sağda bir üçgen oluşuyor. Bu sefer sol tarafta üçgen oluşmuyor ya da Mario orayı oradan o tarafa pas istasyonu olmak için geliyor ki ortalama pozisyonlarda bunu da görür, göreceğiz. Haritası bu ilk yarıdaki. Ortalama pozisyonlarda bunu da göreceğiz. Ortalama pozisyonda Beşiktaş'ın bu. Şimdi e, tüm oyuncuların oraya kümelendiğini gördüğümüz zaman da işte oradaki takım boyunun da biraz daha uzamasıyla beraber ki bu ikinci yarı rakibin on kişi kaldığı, e, rakibin skoru eşitlediği ve daha sonra skoru arttırdığı bölümlerde, topun daha çok Beşiktaş'ta kaldığı bölümlerde, e, bölümlerle beraber bu ortalama pozisyon oluşuyor. Buralarda da işte o kreatifliğin neden oluşmadı? Beşiktaş bugün bir nokta yetmiş yedi X G üretmiş. Bunun sıfır bunun sıfır yetmiş yedisi şeyden geliyor. Penaltıdan geliyor. E, sonrasında işte Mert'in attığı bir uzun topta Rafa'nın yetişememesi var. Immobile'nin vuruşları var.
Vesaire vesaire gibi toplar var. Gedson'un ceza sahası içinden vurduğu bir top var. Dönen topa Mario'nun tamamladığı bir top var. Ama aslında ikinci yarıda da sadece bu pozisyon var neredeyse. Sadece ilk yarının başındaki o pozisyon, ikinci yarının hemen başında elli ikideki o pozisyon ve sonrasında Mert'in uzun pasında Rafa Silva'nın yetişmeye çalıştığı bir pozisyon haricinde pozisyon da yok Beşiktaş'ın. İşte orada şimdi e, şu maçtan bir örnek vermem, vermem gerekirse e, Fenerbahçe'nin son oynadığı e, Avrupa maçında, Rangers maçında o kadar fazla hücum oyuncusu attı ki içeri, ceza sahası içine. Orada o oyunculara alan kalmadı. Oyuncular birbirlerinin alanını, sürekli birbirlerinin alanına girdiler. Şimdi Beşiktaş'ın ortalama pozisyonuna baktığımız zaman da öndeki dört oyuncunun sürekli birbirinin alanına girdiğini görüyoruz. Yani normalde bu kadar kapanan, beşli kapanan bir takımı boyunu açmaktansa, rakibi üstüne çekmektense ki bunu çok tercih etmiyorlar. Eline genişleyerek bunu açmayı, ki burada işte Rashica'nın arkasındaki Talha ile beraber oynadığını da unutmamak lazım elbette. Evet. E, ve solda Mario'nun da orijinal bir kanat olmadığını düşünürsek, ama burada da oraların işte Gedson'un değil Rafa'nın biraz daha Kayseri maçındaki gibi sağa yanaştığı, Gedson'un sol tarafa destek verdiği, Mario ve Gedson'un solda Masuaku ile beraber üçgenler kurmaya çalıştığı, diğer tarafta da Rashica, Rafa Silva arkadan gelen bekle üçgen kurmaya çalıştığı bir e, hat izlemeliydik. Çünkü bu oyuncular birbiriyle bu kadar çakıştığı zaman bu oyuncular birbirine alan bırakmıyor. Ki rakibin ortalama pozisyonuna baktığımız zaman da rakip zaten orada fazlaca birikmiş, orada alan bırakmıyor sana. Rakip de orada beş kişi artı orta sahalarıyla beraber zaten adam üstünlüğü daha fazla. Bu oyuncular da birbirine alan bırakmadığında bir kreatiflikten bahsedemeyiz. Aynı zamanda atıyorum sağda bir atak organizasyonu gelişti. Orada üçlü üçgenler kuruldu ve top Rashica'ya geldi. Rashica içeri orta atacak. İçeriye koşan tek oyuncu Gedson. Ve içeride beş tane Antepli oyuncu var. Zaten o ortanın oraya isabet etme şansı yok. Beşiktaş'ın ilk yarı isabetli ortası yoktu. Bu yüzden de bu kadar kanat e, merkezli oyun oynadığınız zaman yapmanız gereken ne Trabzonspor maçında yaptığınız gibi. Oraya manipüle eden bir oyuncuyu sokup sonrasında da tekrar half space'e bir oyuncu sokmak. Ya da o ortaları yerden ceza sahası yayına doğru yapmak ve oradan şut pozisyonları beklemek. Oradan şut pozisyonları üretmek. Kanattan ezber ortalar yapmamak yani. Ya bugün gördük işte iki birden sonra Arroyo da yaptı bunları. Orada çok fazla oyuncu vardı, geldi. Orada Immobile bir tanesini bitiremedi. Ama zaten üç savunmacıyla oynayan, üç stoperle oynayan, üç kuleyle oynayan bir takıma kenar ortası açtığınız zaman o kenar ortasının özellikle içeride iyi bir havacınız yoksa hava toplarında Immobile'yi hava toplarında çok iyi bir forvet olarak değerlendiremeyiz. Öyle bir havacınız da yoksa o topları alma imkanınız yok ki çoğu pozisyonda Immobile sola ya da sağa devrildiği için, ceza sahasına koşuyor göstermediği için e zaten top onunla buluşmayacağı için de soktuğunuz hiçbir oyuncunun o hava topunu alma ihtimali yok. O yüzden ilk yarı sıfır isabetli ortayla oynadı Beşiktaş.
E, bu sebeplerde Beşiktaş'ın işte git bu sebeplerde Beşiktaş'ın neden kısır bir oyun olduğunu anlatıyor. E zaten söylediğim mikro hatalar sebebiyle de Beşiktaş'ın e, maçı neden kaybettiği bu da ortaya çıkıyor ki iki birden sonraki bölümde Beşiktaş'ın ne kadar kısır bir oyun olduğunu gösterdi tekrardan. E, hocanın hamlelerine gelecek olursak da Talha'yı sağ bek başlattı. Sonrasında o, Onur oyuna girdi. İlk yarıdaki aksayan Talha ile beraber ikinci yarıda Onur'un biraz da erken girmesini bekleyebilirdik. Ox'un e, bu kadar top alamadığı ve yorulduğu bir maçta ki hocanın Ox'u hep elli beş dakika, elli elli beş dakika kullandığını düşünürsek kondisyon e, probleminin de olduğunu varsayarsak e, bunun da e, etkisiyle beraber daha erken bir Ox değişikliği de bekleyebilirdik hocadan. E, Rashica bitti. İkinci yarıda Rashica neredeyse yok. Arroyo'yu hemen daha dahil edebilirdi. Oyuna daha erken dahil edebilirdi. Muçi'yi ve Arroyo'yu kanatlarda birini solda birini sağda daha erken ve daha fazla orijinal pozisyonlarında kullanmayı tercih edebilirdi. Ve olmayan şeylerden bir tanesi de sürekli her değişiklikte oyuncuların sürekli yerlerinin değişmesi. Muçi sağda başladı, sola geçti, tekrar sağa geçti. Arroyo sağda başladı, sola geçti. Oyuncular da ne yaptığını bilemez bir haldeydi iki birden sonra ki e, o çöküşün de bir birden sonra da oyuncuların zaten mental olarak biraz daha e, düştüğünü de gördük. E, hakeme gelecek olursak da çok hakem konuşmuyorum ama muhtemelen o günün atılması gerekiyordu. O atılmadı. O atılmadıktan hemen sonra gol geldi. E, bir bire geldi maç. Ondan sonra on kişi kaldığında da çok bir şey değişmediğini gördük aslında. Sonrasında taçtan gelen bir gol ve iyi savunmayla e, Antep'in maçı kopardığını gördük. Takım boyunun uzun olması, enine boyuna çok geniş olması, kreatifliğin az olması, kanatlardan bu kadar etkiliyken ceza sahasında koşu yaptıracağınız sadece bir oyuncunun olması ve o oyuncunun da o üç, üç kule stoperin arasında herhangi bir işlevinin olamayacağı gerçeği gibi sebeplerle Beşiktaş e, üretkenlikten uzak bir oyun sergiledi. Biraz kısır bir oyun sergiledi. Duran toplardan bir önceki maçlarda daha çalıştığı belli olduğu şekli olsa bile e, bugün bir fayda sağlayamadı. Eski e, sorunlarından biri olan duran toplardan gol yeme sorunuyla tekrar karşılaştı ve Ox kilitlendiğinde de top oraya çok kaliteli şekilde taşınamadı. Yani benim gördüğüm maç bu. E, umarım bir yol kazasıdır. E, umarım Gedson'un e, bu roldeki bu olamama durumunun üzerine daha fazla gidilmez. Bekte Gedson denenebilirdi. Sağ bekte Gedson başlayabilirdi. Amir Ox orta sahasıyla başlayabilirdi Beşiktaş ki topun kendinde kalacağını, daha fazla kendinde kalacağını bilen bir Beşiktaş'tan bahsediyorum. Ee, oralara solda Ox'un katılımıyla e, Masuaku, Ox, Mario, sağ tarafta da işte e, Gedson, Rashica Oradan gelecek diğer orta saha oyuncusu Rafa Silva ya da Gedson bekte başlamadı mı? Rashica'yı bek oynatıp Arroyo'nun direkt on birde başladı. Rashica Arroyo, çünkü sağ kanadını kullanamıyorsun. Ve oraya sürekli top yiyorsun. Rakibinin birinci önceliği orası oluyor. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, sesim için tekrar kusura bakmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.